Merhaba, selamlar herkese. <clears throat> Bugün bu videoda e, Perfect Confluence konusunu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü e, baktığım zaman çok iyi çalışan bir konsept ve bu konsepti artık daha sık kullanılmasını istiyorum. E, yani bu kadar ekmek veren bir konsept varken bunu hani çok kimsenin kullanmaması vallahi üzüyor beni. Artık bu videodan sonra umarım e, daha verimli bir şekilde bu konsepti kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım bir anlatımına. Sıfırdan hiçbir, e, hiçbir şey bilmeyen birini anlatır gibi anlatmaya başlayacağım. Şimdi S V P indikatörünü açtığımız zaman, yani artık S V P nasıl açılır, nereden açılır falan onlara çok girmiyorum. Yani, e, her videoda zaten artık anlatıyorum. E, aşina olmuşsunuzdur umarım. Şimdi S V P indikatörünü açtığımız zaman bize hacim profili neyi gösteriyor? Günlük olarak, e, işlem hacimlerini gösteriyor bize. Burada zaten barları kapadım. Hani daha net gözüksün diye. Burada sadece value area high, P O C seviyesi, value area low'lar gözüküyor. Şimdi P O C seviyesi dediğimiz şey işlem hacminin en yüksek olduğu bölge belirli aralıktaki. Şimdi burada ard arda P O C seviyesi, e, pardon Perfect Confluence dediğimiz şey aslında şu. Ard arda en az iki tane hacim profili, bakın en az iki tane, bu üç tane dört tane de olabilir. Ard arda en az iki tane veya üç tane daha ya da daha fazla hacim profili hemen hemen, bakın milimetrik aynı olmak zorunda değil, hemen hemen aynı bölgeyi gösteriyorlarsa orayı bir çizgiyle uzatıyorsunuz. Bunun gibi. Ve orası artık historical olarak S R seviyesi olarak çalışıyor. Bu, e, yüzde yani yetmiş seksen zaten çalışıyor bu. Ama tabii ki de her gördüğünüz Perfect Confluence, e, mükemmel çalışmak zorunda değil. Ama bazı Perfect Confluence S R'lar var. E, ne kadar zaman geçerse geçsin iyi bir şekilde çalışıyor. Gelin buradaki örneğine bakalım. Şimdi buradakini sağa uzattık. Grafiği direkt backtest modundan çıkıp bakacağız şimdi nasıl çalışmış. Bakın. Görüyor musunuz? Fiyat geliyor, burayı kırıyor. Teste geliyor. Altını kırıyor. Bakın her yerde çalışmak zorunda da değil bu arada. Yani her zaman işte buraya geldi buradan düşecek falan demek, e, mantıklı değil. Sadece fiyat buraya saygı gösteriyor. Yani burayı kullanıyor. Bakın geliyor, retest veriyor. Geliyor, milimetrik retest veriyor. Geliyor. Yani bunu nasıl kullanacaksınız biliyor musunuz? Burada atıyorum siz burada short arayacaksınız şu fiyat şuradayken. Ekstra diyeceksiniz ki aa burada Perfect Confluence da varmış. Demek ki güzel bir bölge. Burası kritik bir bölge olabilir diyeceksiniz. Bakın burada zaten aşağı salıyor. Teste geliyor. Yine milimetrik. Bakın aşağı salıyor.
Bakın çok büyük bir düşüş geliyor. Çok büyük bir yükseliş geliyor ve burada e, tıkandığı yer neresi? Yine Perfect Confluence'ın olduğu yer. Bakın tekrar aşağı geliyor. Tekrar Perfect Confluence. Yani burası o kadar kritik bir bölge olarak çalışıyor ki Ethereum için bu arada bu. Bakın tekrar tıkanıyor. Tekrar tıkanıyor. Geliyor. Bakın artık burada ne oluyor? Burada o kadar tıkandığı seviyenin artık üstünü hacimli bir şekilde kırıyor. Şimdi bu kırılım olduktan sonra biz nasıl bir yorum yapıyoruz? Bakın buradaki kırılım geldikten sonra fark ettiyseniz çok büyük bir yükseliş başlıyor. Retest verdikten sonra fiyat, bakın burada biraz takılıyor, takılıyor, takılıyor. Ve daha sonrasında çok büyük bir yükseliş. Yani aslında buranın üzeri artık bizim için rally'nin başladığı yer olarak anılıyor. Bakın buradan sonra şöyle baktığımız zaman yüzde yirmi beşlik bir yükseliş gelmiş. Ee, güzel bir yükseliş. Yani bu şekilde e, Perfect Confluence'ları kullanabilirsiniz. Şimdi birkaç tane farklı örnek bulacağım ve bu örneklere e, güncel olarak bakacağım. Bu arada önceden hazırlamadım. E, çok spontane bir video olacak. E, hacim profillerini, e, P O C seviyelerini ve Perfect Confluence'ları ararken e, direkt sizle beraber arayacağım şu an. Zaten şurada geçmişte bir tane vardı kullandım. Ve onu göstereceğim ilk önce. Bakın e, güncel daha geçenlerde paylaştığım bir e, analizde bir Perfect Confluence vardı. O Perfect Confluence'da da e, fiyat şu an güncel ilk tepki aldığı yer yirmi bir dört yüz civarları falandı. Oradan e, çok güzel milimetrik bir tepki veriyor. Şimdi o tepkinin nasıl oluştuğunu ve oradaki Perfect Confluence'ı nereden aldığımızı göstereceğim. Şimdi burada iki tane hacim profili var. Bakın hemen hemen aynı seviye gösteriyor. Yani çok aşırı zor bir konsept değil. Sadece ne yapmanız gerekiyor? Geçmişe gidip biraz e, araştırmanız lazım. Şimdi birkaç tane Perfect Confluence var. Bir tanesi bu. Bunu da çektikten sonra genelde unutmamak adına şey yapıyorum. Perfect Confluence S R diye yazıyorum ki hani unutmayayım. Daha sonrasında bakın şurada da var. Burayı şimdi gördüm. Hani önceden e, belirleyip şey yaptığım bir yer değil. Bakın şurada bir, iki, üç, dört. dört tane e, hacim profili arda arda hemen hemen aynı seviye gösteriyor. Bakın uzattım. Perfect Confluence S R. Yani daha gerçekçi olması adına örneklerin, o yüzden bilerek e, önceden bir hazırlık yapmadım örneklere. Bakın burada dört tane hacim profili aynı seviye gösteriyor. Bakın fiyat burayı kırıyor. Okey, burada çalışmıyor. Fakat burada uzun zaman sonra bakın geldikten sonra ilk tepki aldığı yer burası. Fiyat buraya geldikten sonra yüzde üç buçukluk bir artış gerçekleştiriyor.
Daha sonrasında bakın burası yine milimetrik olarak çalışmasa da çalışıyor. Burada retest'e geliyor. Aşağıya kırıyor. Retest'e geliyor. Tekrar bu bölgelerden dönüyor. Tekrar bu bölgelerden dönüyor. Ve e, buranın iyi bir şekilde çalıştığını görüyoruz farklı zaman dilimlerinde. Bakın burada yine milimetrik çalışıyor. Burada tekrar yukarı kırıyor. Retest veriyor milimetrik. Aşağıya geliyor. Bakın tekrar buradan dönüyor. Tekrar bu bölgeye dönüyor. Ve bakın buranın üstüne artık hacimli bir şekilde attıktan sonra fiyat patır kütür götürüyorlar. Şimdi buradaki bakın Perfect Confluence'ı çizdik. Şu üsttekinden bahsediyorum. Güncel bir örnek olacak bu. Buradaki S V P'leri kapadım. Kafa karışıklığı olması adına. Şimdi bakın fiyat ee, şuraya bakalım. Bakın Perfect Confluence'ın, bu arada Perfect Confluence direkt tek çizgi olarak değil, e, bölge olarak da kullanabilirsiniz. Mesela şöyle bunları açalım. Açtık bunları. Mesela şuradaki şuraya alsak nasıl olacak bakalım. Yani şuradaki yapının altına. Evet. Şimdi Perfect Confluence'ı aldığımız zaman bakın fiyat zaten hemen hemen, yani yukarıda olduğunu da varsayalım, fark etmez. Hemen hemen Perfect Confluence'ın olduğu bir bölgeden geri dönüş sağlıyor bize. Yani burada çok büyük bir yükseliş var. Ve burada Perfect Confluence'a geldiği zaman bakın buradaki tepkiye bakın. Çok sert bir tepki geliyor. Daha sonrasında bu tepki geldikten sonra burayı kırıyor. Ve burada bakın bu şekilde üstünde kalmaya çalışıyor. Fakat üzerinde kalabiliyor mu diye sorduğunuz zaman da kalamıyor. Bakın burada böyle bayağı bir tıkanıyor. Daha sonrasında burada Perfect Confluence'ın altında hareketine devam ediyor. Şimdi burada güncel olarak da bir işlem nasıl alınabilir bir onu da göstereyim. Çünkü bir işlem fırsatı var aslında burada. Şimdi burada Perfect Confluence'da genellikle şöyle muhabbetler olabiliyor. Yani fiyat bazen bunun üzerine çıkıyor ve aslında bu bir deviya-, range'deki deviyasyon muhabbeti gibi bir şey oluyor. Yani altına kırıyor, retest verip aşağı düşüyor gibi. Dolayısıyla burada şu şekilde bir işlem açılabilir. Buradaki order bloğ'a güvenerekten, şuradaki order bloğ'a güvenerekten şuraya Perfect Confluence'ın hemen olduğu yere emir atıp daha sonrasında şuraya stoplu bir işlem alınabilir. Bu mantıklı, e, rasyonel bir işlem. Şöyle. Bunu göstermiş olayım. Onun dışında Matic'te çok güzel bir örnek vardı. Ee, şeyde Twitter'daki Flood'da da zaten paylaşmıştım. Bir onu göstermek istiyorum. Çünkü oradaki çok net güzel bir örnekti. Şöyle S V P'yi açalım. Bakın bulurum inşallah onu da.
Şurası olabilir. Şurada bir tane var çünkü. Yani burada gözümle gördüm. Çoğu şeyi çizmek istiyorum. Şurada üç tane yan yana var. Bakın şurayı, şuradan bahsediyorum. Daha sonrasında bakın şurada var. Bunu hatta şöyle üç diyeyim. üç tane olduğu için. Şurada da ikili olduğu için iki, iki tane diyeyim. Ee, şöyle çizmiş olayım. Yani büyük ihtimal şu üçlü olanı bahsettim. Çünkü genellikle e, ikiden fazla olunca, yani üç dört tane olunca bunlar daha iyi çalışabiliyor. Şimdi, şimdi bundan bir bakalım. Şuradaki bölgeden. Ee, bakın fiyat geliyor. Test veriyor, test veriyor. Burada direnç olarak çalışıyor. Test veriyor, test veriyor. Yukarı kırıyor. Retest, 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 retest. Aşağı kırıyor. E, bearish retest. Aşağı salıyorlar. Daha sonrasında bakın fiyat o kadar zaman geçmesine rağmen milimetrik olarak bakın nerede tutunuyor. Yani tam buradaki perfect confluence'ın olduğu yerden bakın tutunuyor, tutunuyor, geçemiyor, aşağı salıyorlar. Daha sonrasında burayı hacimli bir şekilde kırıyor. Retest veriyor. Burada hatırlıyorum paylaşmıştım. Paylaşırken de demiştim ki hani Matic güzel duruyor long yönlü. Ee, bakın burada retest veriyor, retest veriyor, retest veriyor ve daha sonrasında yukarı doğru yardırıyorlar. <clears throat> Daha sonrasında bakın ee, şurayı hani örnek gösterilebilir. Bu yine farklı konseptlere de giriyor ama bakın burada yine e, milimetrik olmasa da hemen hemen aynı yeri gösterdiği için burayı da perfect confluence olarak alabiliriz. Ama ben burayı alırken e, işleme girerken burayı milimetrik kullanmak zorunda değilim. Bakın ne yapıyoruz? Buradaki e, order block yapısını aldık. Bu şekilde. Burada ne dedik? Yani bir örnek işlem nasıl alınır aslında onu gösteriyorum şu an size. Bakın burada bir perfect confluence var dedik. Okey, yani burayı, burası fiyatı güçlü tutabilecek bir seviye dedik. Ee, onun hemen yukarısında ne var? Güzel bir order block bulduk. Ne yaptık? Şurayı emirledik. Stop'u value area low'a atabiliriz. Yani genellikle stop kullanırken e, bu stop atarken buradaki valva seviyelerini kullanabilirsiniz. Stop için. Eğer bir şey bulamıyorsanız. Bakın burada zaten fiyat çok güzel bir şekilde alıyor ve bunu baktığımız zaman yirmi beş R'a kadar çıkan bir setup var burada. Tabi bunu nereden T P alacaksınız? Şuradan. iki yetmiş şuradan. Diğer T P'yi de altı buçuk yedi buradan alacaksınız maksimum. Yani buraya kadar kimse tutamaz zaten. Çok zor. Ama dediğim gibi hani örnek olarak, işlem olarak baktığımızda çok net bir şekilde, güzel bir şekilde çalıştığını görüyoruz.
Anlatacaklarım bu kadar, fazla da e, uzatmak istemiyorum videoyu. Kısa bir video olsun istedim. Bir iki üç tane güzel bir örnek var. Onları gösterdim. Güncel bir örnek vardı Bitcoin üzerinde. Onu gösterdim. Güzel bir şekilde çalıştığını zaten herkes gördü. E, umarım e, kafanızda bir soru kalmamıştır. Kafanızda bir e, şey kalmamıştır. Bu arada iki dakika şurada bir tane daha gördüm. Onu da göstereyim yani örnek olsun diye. Bakın şurada yine. Bakın Perfect Confluence var. İki tane hacim profili hemen hemen aynı yeri gösteriyor. Bakın uzattık. Retest, retest, retest. Aşağı düşüyor. Bearish retest. Yukarı kırıyor. Retest, bam. Yani nasıl çalıştığını görüyorsunuz abi. Yani bunları e, hani önceden belirleyip güzel çalışanlarını bilerek göstermiyorum. Sadece şu Matic'le Bitcoin'in günceli zaten e, önceden kafamda olduğu için onları gösterdim ama şimdi burada çizdiklerim falan filan hepsi spontane örnekler. Bilerek öyle olsun istedim. Yani e, baktığımız zaman kötü çalışan örneğini çok görmüyorum. Yani yüzde yetmiş seksen civarında orası iyi bir şekilde çalışıyor. Özellikle eğer ilk başlarda oraya saygı gösteriyorsa sonraki aşamalarda da burası güzel çalışacaktır demektir. Ee, bakın mesela şurada iki demiştik ya, iki tane e, temas olan, yani arda arda iki tane hacim profilinin aynı seviyeyi gösterdiği yer. Bakın iki dediğimiz yer ne kadar uzun zaman geçiyor. Bakın burada milimetrik tepki veriyor. Yani e, o kadar zaman geçmesine rağmen bazen bir anda orası milimetrik çalışabiliyor. O yüzden bu seviyeleri grafiklerinizde önceden belirlemeniz lazım. E, bu seviyeleri bu şekilde kullanmanız lazım diyorum. E, anlatacaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. İnşallah güzel bir video olmuştur. Yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.